Evet, herkese merhaba. Bugün sizlerle üniversitelerde harf notları nasıl belirleniyor bunlar üzerine konuşmak istiyorum. Birçok üniversitenin harflendirme sistemi birbirine oldukça benzediğini düşünüyorum. Örnek olarak size Marmara Üniversitesi'nin sınav ve başarı değerlendirme yönergesini göstereceğim. Evet. Şimdi burada bazı kavramlar var bilmemiz gereken. Bir tanesi burada bağıl değerlendirme sistemi denen bir sistemimiz var. Ortalama öğrencilerin aldığı notların ortalamasının alındığı sistem. Bağıl değerlendirme sistemi olarak adlandırıyoruz. Burada bağıl değerlendirmeye katma limiti diye bir limitimiz oluyor. Belli notun altında not alan öğrencilerin notları değerlendirmeye katılmıyor. Daha sonra başarı notu alt limiti diye bir kavramımız var. Evet, başarı notu alt limitinin altında kalan öğrenciler doğrudan sınıfta kalma durumu söz konusu oluyor. Dolayısıyla belli bir notun üzerinde not almak gerekiyor. Bu da fakültelere göre değişmekle birlikte işte 35-40 civarı notlar oluyor Marmara Üniversitesi için konuşursak. Mesela Mühendislik Fakültesi'nde 35, Fen Fakültesi'nde 40 gibi notlar gerekiyor başarı notu alt limiti olarak. Doğrudan dönüşüm sistemi uygulanan bazı derslerimiz var. Bu derslerde ortalama alınmıyor ve alınan notun karşılığı olan harf notu tablodan okunarak öğrenciler notlarını almış oluyorlar. Evet, yıl sonu sınavı alt limiti dediğimiz bir şey var. Yıl sonu sınavı alt limiti de yine fakülteler tarafından belirlenerek ilan ediliyor. Yönetmeliklerde sizin okuduğunuz fakültedeki sınırın kaç olduğunu bulabilirsiniz. Evet. Şimdi şu şekilde bir tablomuz var. Bu tablo bize sonu sınavı limiti, alt limiti, başarı notu alt limiti ve başarı bağıl değerlendirmeye katılma limiti fakülte bazında belirlenmiş. Bunları tablodan bulabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Fen Fakültesinde yıl sonu sınavı alt limiti 40, başarı notu alt limiti 40, bağıl değerlendirmeye katılma limiti ise 25 olarak belirlenmiş. Mühendislik Fakültesinde ise yıl sonu sınavı alt limiti 35, başarı notu alt limiti 35 ve bağıl değerlendirmeye katılma limiti ise 20 olarak belirlenmiş. Yani bu şu demek, eğer bir öğrencinin final sınavı sonunda toplam ders boyunca almış olduğu notlar yüzdelik karşılığı 20'nin altında ise o öğrencinin notu değerlendirme dışı bırakılıyor ve ortalamaya katılmıyor. Aynı şekilde eğer yıl sonu sınavından 35'in altında bir not almışsa vizeleri isterse 100 olsun, vize notları 100 olsun yıl içi değerlendirmesi, öğrencinin başarılı olamadığı ve doğrudan FF ile kalacağı sonucu buradan çıkıyor. Evet, diğer fakülteler için de limitleri buradan okuyabilirsiniz. Şimdi Doğrudan dönüşüm sistemi çok fazla uygulanmıyor. Özellikle mühendislik fakültelerinde ve fen fakültesi gibi branşlarda çok uygulanmamakla birlikte eğer uygulanan bir fakültede isek AA alabilmek için 90-100 arası bir nota sahip olmamız lazım. BA alabilmek için 85-89 arası ve CC için ise 65 ile 74 arası bir nota sahip olmamız gerekiyor. Bakın harf notlarının karşılığı sayısal değerlerine bakarsak CC 2'ye karşılık geliyor. AA ise 4'e karşılık geliyor. Yani bizim aldığımız yüzdelik not 65-74 aralığında iken harf notu karşılığımız sayısal olarak 2'ye karşılık gelirken 90 üzerinde bir not aldığımızda ise harf notu karşılığımız 4'e tekabül ediyor. Buradan şunu söylemeye çalışıyorum. Geçer notun üzerinde aldığınız her not ortalamanızı hızlı bir şekilde yükseltiyor. Evet, geçebilmek için göstermeniz gereken gayretin az biraz daha fazlasını gösterdiğinizde notlarınız oldukça değişebiliyor. Evet, bağıl değerlendirme limitinde sisteminde ise ortalama alınıyor. Öğrencilerin ortalaması alınıyor. İşte bütün herkesin aldığı not toplanıp daha sonra öğrenci sayısına bölünerek, değerlendirmeye katılan öğrenci sayısına bölerek sınıf ortalaması bulunuyor. Daha sonra ekrandaki formülle standart sapma hesap ediliyor. Arkasından da bir T skoru dediğimiz skor hesap ediliyor. Bunu biraz daha inceleyelim isterseniz. Burada en önemli şey T skorumuz. Bizim T skorumuza göre harf notlarımız veriliyor. Şimdi bu T skoru aslında bizim ortalamanın kaç standart sapma üzerinde olduğumuzu anlatıyor. Örnek vermek gerekirse eğer öğrencinin notu X ile gösteriliyor burada. Sınıf ortalaması X barla gösteriliyor. Eğer öğrenci sınıf ortalamasının tam olarak almışsa burası 0 olacak. X eksi X bar 0 olacak. Dolayısıyla T skoru 50 olacak. Demek ki bağıl değerlendirme sisteminde tam sınıf ortalaması almış öğrencinin T skoru 50. Peki ortalamanın bir standart sapma yukarısına çıkmış bir öğrencinin T skoru nedir diye baktığımızda, evet, burası bir standart sapma yukarıya çıktığı için S bölü S'den 1 gelecek. 10 ile çarpacağız. 10 artı 50. Demek ki tam bir standart sapma kadar yukarısında not almışsak T skorumuz 60. İki standart sapma yukarısında bir not almışsak bu sefer T skorumuz 70 olacak. Genellikle de standart sapmanın ortalamanın iki standart sapma yukarısında not alan öğrencilere de hemen hemen en yüksek not karşılık geliyor. Fakat burada daha değerlendirme bitmedi.
Şöyle göstereyim. Burada bir tablomuz var. Notlar belirlenirken sınıf ortalaması da önemli. Bu tablo T skorlarına göre belirlenmiş bir tablodur. Bakın eğer sınıf ortalaması 42,5'un altında ise, sınıf ortalaması 42,5'un altında ise sınıf düzeyi kötü olarak belirleniyor. Ve kötü olarak belirlenen bir sınıfta CC alabilmek için öğrencinin sınıf ortalamasının biraz yukarısında olması gerekiyor. 50 çünkü sınıf ortalamasına karşılık geliyordu. Eğer sınıf ortalaması 42,5 ile 47,5 arasına gelirse bu sefer 49 notuna sahip olan bir öğrenci CC alırken 54 T skoruna sahip öğrenci ise CB notunu alıyor. 59 notuna sahip bir öğrenci ise BB alıyor. Evet, yani bir standart sapma kadar yukarısına çıkmak lazım ki BB gibi bir not alabilmek için, eğer sınıf ortalaması 42,5 ile 47,5 arasında ise. Peki farz edelim ki sınıf ortalaması 57,5 ile 62,5 arasında olsun. O zaman evet, sınıf ortalamasının altında 43 T skoruna sahip olan bir öğrenci artık bu sefer CC alacak. Ve ortalamanın 1.3 standart sapma yukarısına çıkan bir öğrenci ise AA limitini sağlamış olacak. Evet, burada önemli olan şey T skorunun ne olduğunu anlamak. T skoru şöyle belirleniyordu hatırlatmak gerekirse. Sizin ortalamanın kaç standart sapma yukarısında olduğunuzu anlatan bir skor. Eğer T skorunuz 60 ise ortalamanın bir standart sapma yukarısına çıkmış oluyorsunuz. T skorunuz 65 ise ortalamanın 1,5 standart sapma yukarısına çıkmış oluyorsunuz. Daha sonra bu tabloyu kullanarak sınıfın ortalama ve standart sapma değerlerini de biliyorsanız yaklaşık olarak size hangi harf notunun geleceğini tahmin edebilirsiniz. Hangi harf notunu almak için nasıl bir notu hedeflemeniz gerektiğini bu tablodan çıkartabilirsiniz. Bakın tablonun üstünde şunu yazıyor yalnız. Burada bağıl değerlendirmeye katılma limiti koşulunu sağlayan öğrenci sayısının 30 veya üzeri olması gerekiyor bu tablonun uygulanabilmesi için. 30'un altında olduğunda ise başka bir tablo uygulanıyor. Evet. Farklı notların yüzdelik dilimlerini veriyor. Eğer bağıl değerlendirme limitini sağlayan öğrenci sayısı 10 ile 29 arasında ise mükemmel sınıflarda notların %24'ü AA alacak. Peki derecelendirme sahip bir sınıfta notların %18'i AA olacak. Ve ortanın üstü bir sınıfta ise notların %10'u AA olacak gibi bir tablomuz bulunmakta.
Evet, iyi not almak istiyorsak demek ki ortalamanın en az bir standart sapma yukarısına çıkarsak BB gibi notlar genellikle bekleyebiliriz. Sınıf ortalaması yükselirse o zaman daha düşük notlarla, daha düşük T skorlarıyla daha yüksek notlar alabiliyoruz. Evet, hepinize başarılar dilerim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.